Şimdi su patlatma balonları yapacağız. İpek'le Melis orada bekliyor. Ben onlara sürpriz yapacağım. Bunları şişireceğim. Ondan sonra bir sürü balon var yanımda, biliyor musunuz? Onları patlatacağız. İpek! Su patlatma balonları yapıyorum.
Şimdi ben yapayım mı? Ben doldurabilir miyim?
Su patlatma balonları.
Ben de doldurabilir miyim?
Tabii ki tabii ki, gel hemen gel. Bunu buraya takıyoruz İpek.
Hı.
Tamam mı?
Açıyor muyuz?
Aa, kapat kapat kapat, patlayacak, kapat. Ne yaptın İpek, kapat. Hey. Gel. Bak burayı böyle yapıyoruz, tamam mı? Demin açtın. Her tarafımız ıslandı İpek. Bak bak bak, böyle yapıyoruz. Aa, fazla oldu birazcık. Birazcık boşaltıyoruz.
Ama ben nasıl yapacağım?
İpek İpek sana yapayım mı? Tamam bak, birazcık boşalttık. Böyle bir sürü var bizde. Hepsini tek tek şişireceğiz. Pardon.
Patlayacağız.
Dolduracağız. Ne şişirmesi? Hep alışmışız şişirmeye. Su dolduracağız, patlatacağız. Evet.
Vereyim mi?
Al sen şimdilik onu oyna. Var mı sende Melis? Tamam.
Evet.
Bunu da dolduralım. Böyle böyle dolduruyoruz. Fazla gerek yok.
Evet.
Hızlı hızlı.
Vurayım mı üstüne?
Evet bak bak bak. Çiv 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 çiv.
Bir tane aldı.
Hepsini doldurduk. Bakın. Bir sürü su patlatma balonu.
Evet.
Başlıyor muyuz?
Evet. Evet.
Evet. Evet. Başladık. Su balonlarını patlatma. Hadi bakalım. Patlatıyoruz. Başladı, ben atıyorum. Şu tarafa doğru. Bakın. Patlamadı seninki.
Ya burnumu geldi ıslak. Baba birbirimize atıp ıslatalım mı birbirimizi?
Birbirimize atıp mı? Ya at bakalım, bende patlayacak mı? İsabet ettirebilirsen. Ayağımda patladı.
Bitmiyor baba.
Bak.
Bitmiyor.
Evet. Aa, patlamadı. Daha bir sürü var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Hatta şöyle yapalım. Bak buraya kadar gelmiş ama patlamamış İpek.
Burada atayım mı?
Hadi at oraya. At. Oo, aferin. Hadi gel. <laughs> İşte balonlarımız burada. Birbirimize atmak serbest.
İpek atma bana.
Suratına atmamak kaydıyla birbirimize atmak serbest. Vücudumuzu, ayaklarımızı atabiliriz. Ay!
Al patlamadı. İpek ayağını atayım mı?
Ah! Dur, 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 atma, atma, atma. Tamam hadi ben.
Ya dur dur. İpek balonları getiriyor baba, düştü oraya doğru. İpek atıyorum. İpek bana da atabilirsin. Oo!
İpek bir de bu tarafa ablana doğru at. Bana mı atıyorsun? Ablana at.
İpek bana atsana, merak ettim. Ama aşağıma doğru.
Havaya bir atın.
Patlamıyor bende.
Bak havaya doğru bir at. Havaya doğru bir at ve havada. Heh. Of.
Atamadım. Baba bak havaya doğru at.
İpek ikili ikili. Son, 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 son.
Ama İpek hepsini sen at.
Hadi onu da at. Hepsi bitti. O kadar balonu bitirdiniz. Güzel miydi? Zevkli miydi?
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.